yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi altı Perşembe. Resmi Gazete. Sayı otuz üç bin yüz elli iki. Tebliğ. Ticaret Bakanlığından. İthalatta haksız rekabetin önlenmesine ilişkin tebliğ. Tebliğ No iki bin yirmi altı iki. Amaç ve kapsam. Madde bir. bir. Bu tebliğin amacı, yerli üretici Korteks Mensucat Sanayi ve Ticaret A Ş ve Sasa Polyester Sanayi A Ş tarafından yapılan ve Küçükçalık Tekstil Sanayi ve Ticaret A Ş, Polyteks Tekstil Sanayi Araştırma ve Eğitim A Ş, Karesi Polyester ve Petrokimya Sanayi A Ş ve Yürek Polimer Sanayi ve Ticaret A Ş firmaları tarafından desteklenen başvuruya istinaden Çin Halk Cumhuriyeti, Endonezya Cumhuriyeti, Malezya, Tayland Krallığı ve Vietnam Sosyalist Cumhuriyeti menşeli beş bin dört yüz iki nokta otuz üç gümrük tarife pozisyonu altında sınıflandırılan polyester tekstüre iplik ürününün ithalatına yönelik yürürlükte bulunan dampinge karşı kesin önlemlere ilişkin olarak bir nihai gözden geçirme soruşturması açılması ve açılan soruşturmanın usul ve esaslarının belirlenmesidir. Dayanak. Madde iki. bir. Bu tebliğ, on dört Haziran bin dokuz yüz seksen dokuz tarihli ve üç bin beş yüz yetmiş yedi sayılı İthalatta haksız rekabetin önlenmesi hakkında Kanun, yirmi Ekim bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli ve doksan dokuz, bir üç dört sekiz iki sayılı Bakanlar Kurulu kararı ile yürürlüğe konulan İthalatta haksız rekabetin önlenmesi hakkında karar ve otuz Ekim bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli ve yirmi üç bin sekiz yüz altmış bir sayılı Resmi Gazetede yayımlanan İthalatta haksız rekabetin önlenmesi hakkında yönetmeliğe dayanılarak hazırlanmıştır. Tanımlar. Madde üç. bir. Bu tebliğde geçen A. Bakanlık, Ticaret Bakanlığı'nı. B. Ç H C, Çin Halk Cumhuriyeti'ni. C. E B Y S, Elektronik Belge Yönetim Sistemini. Ç. Genel Müdürlük, Bakanlık İthalat Genel Müdürlüğü'nü. D. G T P, Gümrük Tarife Pozisyonunu. E. Endonezya, Endonezya Cumhuriyeti'ni. F. K E P, Kayıtlı Elektronik Posta Adresini. G. N G G S, Nihai Gözden Geçirme Soruşturmasını. Yumuşak G, Tayland, Tayland Krallığı'nı. H. T G T C, İstatistik pozisyonlarına bölünmüş Türk Gümrük Tarife Cetvelini. I. Vietnam, Vietnam Sosyalist Cumhuriyeti'ni. İ. Yönetmelik, otuz Ekim bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli ve yirmi üç bin sekiz yüz altmış bir sayılı Resmi Gazetede yayımlanan İthalatta haksız rekabetin önlenmesi hakkında yönetmeliği ifade eder. Soruşturma konusu ürün. Madde dört. bir. Soruşturma konusu ürün, Ç H C, Endonezya, Malezya, Tayland ve Vietnam menşeli beş bin dört yüz iki nokta otuz üç G T P S altında sınıflandırılan polyesterlerden eşya tanımlı polyester tekstüre ipliktir. iki. Bahse konu G T P yalnızca bilgi amaçlı verilmiş olup bağlayıcı mahiyette değildir. üç. Soruşturma konusu ürünün T G T C'de yer alan tarife pozisyonlarında ve o veya eşya tanımlarında yapılacak değişiklikler, bu tebliğ hükümlerinin uygulanmasına engel teşkil etmez. Başvurunun temsil niteliği.
Madde beş, bir. Başvuru aşamasında sunulan delillerden, yönetmeliğin on sekizinci maddesi çerçevesinde yerli üretim dalını temsil niteliğine haiz olduğu anlaşılan yerli üreticiler, Korteks Mensucat Sanayi ve Ticaret A Ş ve Sasa Polyester Sanayi A Ş tarafından yapılan başvurunun yönetmeliğin yirmi N C I maddesi uyarınca yerli üretim dalı adına yapıldığı anlaşılmıştır. Bu kapsamda, söz konusu firmalar bu tebliğin ilgili bölümlerinde yerli üretim dalı olarak anılacaktır.